Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine P U B G Mobile'le ikinci bölümümüzdeyiz. Kardeşim Furkan, A ismi de Firavun Furkan, hemen burada. Sizin, sizlerle birlikte maça başlayacağız. Şu an kardeşim Furkan maçı başlatacak. Başlattım. Şu an giriyoruz oyuna. Bugünkü amacımız yine bir birinci olmak ya da ilk on içerisinde falan olmak. Önceki P U B G videosundan bir on üçüncü olmuştum herhalde. Bu videoda birinci olmaya çalışacağız. Bakalım birinci olacak mıyız? Evet arkadaşlar, şimdi şeyden atlatıyoruz. Birazcık beklettiğim için özür dilerim, babam aramıştım. Şimdi şuradan e, önceki videoda da demiştim. Ben her atladığımda arabanın üstüne atlarım. Bu videoda da olacak mı dedim ve oldu. Gördüğünüz gibi hemen önümde bir tane araba var. Hemen ona binip gideceğiz. Furkan hadi gel binelim. Şimdi arkadaşlar bizim yeni hedefimiz şura. Orada şey, ora kapalı, o yüzden şey oraya gidip orası zaten biz gidince açılacak, açılmış sayılır orası. İşte oradan hemen şeyli eşyaları falan alıp kaçacağız. Şimdi sizi bekletmeyeyim, videoyu durduruyorum. Arkadaşlar şurada arabanın benzini bitti, o yüzden burada durmak zorunda kaldık. Şimdi gidiyoruz, daha bir dakika anam otuz dört saniye kaldım. Hemen oraya girdik mi direkten silahları falan şey yapmaya başlayacağız. Şimdi yine sizi bekletmeyeyim, o yüzden videoyu yine durduruyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açıldı. Hemen içine girdik. Şimdi silahları falan ne varsa hepsini alacağız.
Arkadaşlar şu anda ben ok buldum.
Şimdi şurada üç x şey var, başlık var. Hemen kaç şuradan şeyleri falan alalım. Aha, yakalama ağını aldım. Şimdi şurada şu dükkan jetonları şey yapıyorum. Bir adama e, neydim? Bir adama demişim. Bir tane e, ev gibi bir yer var. Yani dükkan. İşte o dükkanın içerisinden is-, istediğin şeyi alabiliyorsun. Ama paran yeterse alabiliyorsun. Mesela işaret fişeğini biliyorsunuzdur. İşaret fişeğini e, orada işaret fişeği bu, orada o dükkanda yüz lira.
Şimdi şey açılmış mı? Furkan, M yirmi dört buldum.
Hı. Tamam.
Oyunun en güçlü silahı. Furkan, bir baksana.
Hı.
Aa, şurada kutu var. Ha, özür dilerim, yok değilmiş. Aa, şurada kutu var. İşaretliyorum.
Alamıyorum kutuyu. Bomba, bombayla alacağım bari.
Gel gel, şey açıldı.
Dur. Aa, tuttum. Ah.
Oğlum niye kendini öldürdün?
Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Dört numara.
Dur geldim.
Sen dört numarasın değil mi?
Oğlum niye kendini öldürüyorsun?
Onu patlatmak için bomba yaptım.
Şurada da var ya.
Hı?
Görmüyor musun? Şurada da var. Aa, şurada da var, hemen şurada.
Ne?
Aa gel şu, şu tepemizde de var. Buralara niye bakmadın?
Ne var?
Şey var ya.
Kit mi?
Ay yukarı bak. Tepene bak. Tepende ne var acaba?
Gördüm.
İşte onu.
Bende üç tane kit var.
Ona vur. Aha geldi.
Bak şurada var. Onu hemen nişanlayalım. Elimde hala bomba var.
Dur dur, şu üstten gideni vuracağım ben.
Elimde oyun dondu. Ha.
Sen mi vuruyorsun? Oğlum sen mi vuruyorsun?
Evet, ben vurdum oradakini.
Aha gel, yakalama kancası var.
Bana versene.
Al al içinde.
Neyin içinde?
Var ya. Aa, oradaki.
Aldım. Neye çıkak? Gözetleme kulesine çıkak.
Ben çıkmıyorum. Gel gel hadi bin. Bin.
Neye?
Gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi ee, şurada şey var. Ne, neredeydi? Aa şu dükkana gidek sizin için. En yakın dükkana gidelim. Size göstermek için şey yapalım. Önceki videoda buralara çok adam gelmişti. O yüzden buradan kaçmak zorunda kaldım. O yüzden de şey şuraya gitmiştim.
Biraz da ben söyleyebilirim.
Ay, bu otomatik gitmen geldi. Bu bana otomatik. Aha gördüğünüz gibi hemen burada şey. Hemen bunu e, bakın burada her şey var. Ne ararsanız var. Şimdi ben bir tane daha e, bir tane sekiz x alacağım.
Bir tane ee, dört x almaya gerek yok.
Ben bir şey alamıyorum.
Ben bir şey Çünkü senin paran yok. Bak bunları al. Şimdi şurada şey var. E, yüz kaç oldu? dört. Kaç tane alabilirim? Dur. En fazla benim şey ha iki yüz kırk aldım.
Ben sıkıldım ya. Araba bulmaya gidiyorum ben. Ben gidiyorum araba bulmaya.
Arkadaşlar şu şuradaki şeyleri atalım. Mesela şuna sekiz x'i yerleştirdik. Şuna da dört x'i yerleştirdik. Şimdi arkadaşlar şunu şey yapalım. Şuna mermi dolduralım. Şimdi arkadaşlar durun bir dakikalığına durduruyorum videoyu. Heh, arkadaşlar tamam. Şimdi yeniden geldik. Ee, Furkan nerede?
Araba bulmaya çıkıyorum.
Heh, gidiyor o da. Ben de gideyim bari. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üst hemen üst sol çapraz kısımda şey kalan tarafı var. Kalan tarafı görmediyseniz daha büyük işaretleyeyim. Aa, tam şura var ya. Tam şunun içinde sol tam orada şey var. Ee, orada kalan kısmı var. Orada kaç kişinin kaldığını gösteriyorum. Şimdi Furkan'ı almaya gidiyorum şeyle. Gel.
Koş koş alan
Geliyor.
Alan mı? Yok bir bas bas gaza.
Alan ne?
Basa git bak. Gaza bas gaza.
Alan. Oğlum alan desene. Arkadaşlar şimdi bir numara A M R bulmuş. A M R şu an oyunun en iyi silahı. İkinci silahı da şu hani A K M'ye benzer bir tane silah var ya. Eğer bulursam göstereyim. İyi. Şimdi bir numara yanına gidelim. Takım çalışması yapak onunla. Hemen gidiyoruz.
Şu dans eden aslanı sürmek çok zor. Zor olduğu için de çok şey, çok hareket ediyor. Böyle böyle nereye gideceğinizi şey yapmak için bir de çok hızlı giderken şöyle şöyle yön vermeniz gerekiyor. O da çok sıkıntı oluyor. Şimdi bir numaranın yanına gidelim şöylece. Neyse ilk şuradaki evleri lootlayak. Evet. Aha. Oyunun üçüncü en iyi silahı buradaki Honey Bak Batger. Aha, burada da patlayıcı yay var. Aha, adam geldi. İnşallah gerçek değildir. Dur dur, adam var ev. Furkan, evin içinde adam var. Öldürdük gördüğünüz gibi. Ha, ben öldürdüm. Bak senin leşin sıfır. Benim bir leşim var.
Video açık.
Açık açık. Ee, şimdi şunun şeylerini lootlayak. Ee, şimdi. Gelin arkadaşlar şöylece gidek. Sen mi sıkıyorsun? Kime sıkıyorsun? Tamam. Şimdi baş böyle evlerde çok kötü insanlar oluyor. Bir de şu alt hemen bu tür evlerin şu e, durun şu evin yanında gidelim göstereyim. Aha. Normalde evlerin şu kısımlarında normalde şu kısımlarında çok gizli geçit bulunur. Şimdi Furkan bir yerden adam sıkıyor diyor. Şimdi nereden sıkıyor? Şaka yapmış. Şimdi şu evleri lootlayak. Böyle, böyle bu tür evlerde de çok az insan bulunuyor. Yani en fazla bir kişi falan bulunuyor. Söyleyeyim, bu oyundaki en iyi sağlık şeyi, sağlık kiti, şey, e, sağlık çantası. Sağlık çantası senin bütün canını fulluyor. Fullleyince de yani şey oluyor. Artık bütün adamlara savaşabilmiş, savaşabiliyorsun demektir. Şimdi bir numara ta Pochinki'nin oralarda. Furkan bin şeye. Gidiyoruz bir numaranın yanına.
Bana Pochinki bulmaya çalışacağım.
Şimdi bir numara çok uzakta olduğu için sizi bekletmeyelim. Hemen bir videoyu durduralım.
Ar- arkadaşlar geldik. Şimdi burada bir numaranın çok adam öldürdüğünü gördük. Aha, birisi de dans eden aslana sıkmış. Şimdi şu yakalama. Aha bak hala bir, birilerini vuruyor. Şu an bir numaranın neredeki adamları vuruyor ben de bilmiyorum. Şimdi ça çatıya çıktık. Çıkmadık da çıkalım şimdi. Bu çatı olayını hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Gördüğünüz gibi bu çatı olayı hep bizi uğraştırıyor. Heh, tamam. Şimdi bir numara neredeki adamlara sıkıyor? Ona bakalım. Şurada bir şeyler, birkaç şey var. Arkadaşlar burayı gözetliyor şimdi bir numara. Kesin burada adam var. Oğlum nereye sıkıyorsun?
Sen gidiyorsun mu?
Hayır, adam gidiyor.
Hadi biz de gidelim.
Adam kaçıyor.
Atla atla biz de gidiyoruz.
Ha, biz gitmeyek.
Tek.
Tamam hadi gidelim ya. Burada niye geçemiyorum? Gel bin bin bin.
Çok ileri gittin.
Arkadaşlar bir de şey e, buralarda robotik kodlama diye bir yer var. Robotik kodlamada çok güzel şeyler yaptırılıyor. Robotik kodlamaya gitmeyi tercih ederim. Yani sizin için söylüyorum ben bunu. Orada bir sürü deneyler falan bir şeyler yaptırıyorlar. Orayı ben çok seviyorum. Furkan gel, şey var. Furkan gel, M yirmi dört var benim silahım. Aha gel, dans eden aslan gel gel gel. Senin en istediğin. Hani benim bindiğim var ya.
Aldım.
Bu ne? Arkadaşlar bir şey aldım. Bu ne? Çok kötü sıkıyorlar, çok kötü sıkıyorlar. Furkan kurtar.
Gidin fazla kullan.
Dur dur. Çık çık çık. Kitimi kullanacağım.
Gidin kullan.
Gel gel, adamlar çok kötü sıktı. Arkadaşlar şu an Furkan olmasa ben burada öldüm anlamına geliyor. Şimdi burası çok tehlikeli. Kesin adam şuradan çıkacak.
Benim o şey gitti.
Neyin gitti?
Senin altın şey gitti. Eyvah.
Hayır hayır hayır. Arkadaşlar buralara şey atınca bir de ardına şey oluyor.
Şimdi güzel yok et. Videoyu gönder ben.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
Çık.